Merhaba, bu analizimize hoş geldiniz. Bugün çok ama çok önemli bir konuya odaklanacağız. Binlerce öğrenci ve aileyi doğrudan etkileyen bir sisteme. 2025 Liselere Geçiş Sistemi'ne, yani hepimizin bildiği adıyla LGS'ye. Gelin bu sistemin detaylarına birlikte bakalım.
Şimdi her şeyin temelinde devasa bir soru var, değil mi? Türkiye her yıl 1 milyondan fazla 8. sınıf öğrencisini liselere nasıl yerleştirecek? İşte liselere geçiş sistemi, yani LGS, tam da bu devasa soruna bir cevap bulmak için kurulmuş. Peki bu inanılmaz büyüklükteki yerleştirme operasyonu nasıl yürüyor?
Sistemin bulduğu çözüm aslında oldukça basit. İki ana yol sunuyor. Bunu liseye açılan iki farklı kapı gibi düşünebilirsiniz. Birinci kapı, ulusal bir sınavdan aldığınız puana göre açılıyor. Buna merkezi yerleştirme diyoruz. İkinci kapı ise tamamen nerede oturduğunuza, yani mahallenize ve okul kaydınıza bağlı. Bu da yerel yerleştirme.
Peki bu iki yol arasındaki farklar tam olarak ne? Gelin şu karşılaştırmaya bir göz atalım. Bakın, merkezi yerleştirme kimler için? En iyi okulları hedefleyen, bunun için yarışan öğrenciler için. Yerel yerleştirme ise öğrencilerin çok büyük bir kısmı için asıl yol bu. Ana kritere baktığımızda ise fark çok net. Birinde LGS puanınız konuşuyor, diğerinde ev adresiniz. E peki puanlar eşitlenirse ne olacak? İşte o zaman her iki sistemde de okul başarı puanı, yani OBP'niz devreye giriyor. Bir de tercih sayısı var tabii. Sınavla en fazla 10 okul yazabilirken yerel yerleştirmede bu sayı 5.
Hadi o zaman ilk yolla başlayalım, sınava dayalı yerleştirme. Yani zirveye giden o rekabet dolu yarışa bir bakalım.
Evet, rakam bu. 191.159. İşte 2025 yılında sınav sonuçlarıyla bir liseye yerleşmeyi başaran öğrenci sayısı tam olarak bu. Bu öğrenciler Türkiye'nin en gözde, en yüksek puanlı okullarına gidenler.
Ama bu rakam hikayenin sadece bir kısmı. Yani kaç kişinin yerleştiğini söylüyor, evet, ama bence daha ilginç bir soru var. Bu öğrenciler sonuçlarından ne kadar memnun? İşte veriler bize bu konuda çok net bir eğilim gösteriyor. Memnuniyet artıyor.
Bakın, bu grafikteki hikaye çok net. 3 yıllık bir artış trendi görüyoruz. 2023'te %68 olan oran, 2025'e geldiğimizde %72.7'ye fırlamış. Bu ne demek? Sınavla yerleşen her 100 öğrenciden neredeyse 73'ü en çok istediği ilk 3 okuldan birine girmeyi başarmış. Bu, sistemin öğrencilerin beklentilerini karşılama konusunda daha iyiye gittiğinin bir göstergesi.
Peki bu başarılı öğrenciler hangi tür okulları tercih ediyor? İşte burada ilginç bir dağılım var. Genelde herkesin aklına fen liseleri gelir ama bakın, en büyük pay %33.2 ile Anadolu liselerinde. Hemen arkasından %21 ile Anadolu İmam Hatip liseleri ve %20.9'da fen liseleri geliyor. Yani aslında sınavla yerleşen öğrenciler tek bir okul türüne yığılmıyor, oldukça dengeli bir dağılım söz konusu.
Evet, sınav tarafı böyle. Ama şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne, yani öğrencilerin çok büyük bir kısmının geçtiği yola, yerel yerleştirme. Bakalım buradaki rakamlar bize ne anlatıyor?
Ve rakam gerçekten çok çarpıcı: 756.192. Hatırlayın, sınavla yerleşenler 191 bindi. Bu sayı onun neredeyse 4 katı. İşte bu yüzden diyoruz ki sistemin asıl bel kemiği, ana gövdesi aslında yerel yerleştirme.
Ve buradaki başarı oranı inanılmaz. Bakın ne diyor raporda? 2025 yılında yerel yerleştirmedeki öğrencilerin %95'inden fazlası ilk 3 tercihinden birine girdi. %95! Bu sistemin ezici bir çoğunluk için ne kadar iyi çalıştığını, öğrencileri istedikleri evlerine yakın okullarla buluşturduğunu gösteren muazzam bir oran.
Peki şimdi odağımızı biraz daha daraltalım ve pastanın en üst dilimine, yani en başarılı öğrencilere bakalım. Bu %5'lik dilimdeki öğrenciler hakkında veriler bize ne gibi sırlar veriyor?
Evet, bu en başarılı öğrenciler nereden geliyor? İşte bu grafik bize çok net bir cevap veriyor. %56.4'ü, yani yarıdan fazlası devlet ortaokullarından mezun. Özel ortaokulların payı %31.1, İmam Hatip ortaokullarının payı ise %12.4. Yani en tepedeki öğrencilerin ana kaynağı aslında devlet okulları.
Peki bu öğrenciler devlet okullarından çıkıp nereye gidiyorlar? Tahmin edebileceğiniz gibi en çok talep gören okullara. Bakın, yarıdan fazlası, tam %54.2'si fen liselerini tercih ediyor. Onu %39.2 ile Anadolu liseleri takip ediyor. Yani bu en parlak öğrenciler Türkiye'nin akademik olarak en güçlü okullarında toplanıyor.
Peki, tamam. Tüm bu rakamları, grafikleri gördük. Bütün bu verileri bir araya getirdiğimizde 2025 raporundan çıkarmamız gereken ana mesajlar ne? Aslında her şeyi özetlediğimizde karşımıza dört büyük başlık çıkıyor. Birincisi istikrar. Gördük ki sistem hem sınavlı hem de yerel tarafta oturmuş, tutarlı çalışıyor. İkincisi artan memnuniyet. Özellikle sınavla giren öğrenciler her geçen yıl daha fazla oranda istedikleri okullara yerleşiyor. Bu çok olumlu bir gelişme. Üçüncüsü yerel başarı. Adrese dayalı sistemin %95'lik memnuniyet oranıyla ne kadar etkili olduğunu gördük. Bu sistemin bel kemiği. Ve son olarak dördüncüsü devlet okulu hakimiyeti. Ülkenin en başarılı öğrencilerinin büyük çoğunluğunun devlet ortaokullarından çıkması üzerinde düşünülmesi gereken önemli bir veri.
Sonuç olarak veriler bize şunu söylüyor: Sistem istikrarlı ve hedeflendiği şekilde çalışıyor. Ama bu durum bizi daha büyük bir soruyla karşı karşıya bırakıyor. Acaba bu sistem biri sınavla diğeri adresle girilen iki ayrı eğitim dünyası mı yaratıyor? Türkiye'nin öğrencileri için bir sonraki adım ne olmalı? İşte bu sorular gelecekteki eğitim tartışmalarının merkezinde yer alacak gibi görünüyor.